Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Drive Driving School iki bin on altı oynuyoruz. Bugün şey oynayacağız, yani serbest gezeceğiz. Hangi arabamızı sürelim bugün? Bu arabamız mı yoksa şu mu? Bugünkünü bunu seçelim. Buradan bunu, hava güzel olsun. Ve serbest takılmacı yapacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sol alt tarafta abone tuşu, onun yanında bildirimler, onun tam çaprazında ise tabii ki de like tuşu var. Evet, şu an oyun açılması bekliyoruz. Evet. Şimdi gideceğiz. Ha. Kapattık sinyalimizi ve gidiyoruz. Düzgün bir şekilde otomatik gidelim. Şimdi ay kaza yaptık. Neyse şuradan hem görmüyor gibi geldi, bizi arkadan vurdu. Bir arabamızı toplayalım. Şu an bir yol verelim. Evet, verdik, onlar şimdi gidiyor. Şimdi biz yola çıktık. Sakin bir şekilde gideceğiz. Az daha vuruyordum. Ama olsun. Ama vurmadık ama. Şöyle şekil gidiyoruz. Karşı şeride geçti. Allah'tan son anda vuracaktı. Arkamızda bir adam geldi. Şu an hala arkamdan birileri geliyor. Arabamızın dışı bu şekil. Hadi ben mi geçeceksen geç.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Hayır sakın. Kaza maza yapmayalım da. Değil mi ya? Kalmadan. Hemen kaza yapıyorduk yine. Şu an çok hızlı gidiyoruz. Allah. İyi, son anda kurtardık. Çok vurmadı arabayı. Şu an seksen doksanlı gidiyorum, sakın ha. Aa, karşı adamınkini yamulttuk. Biz şöyle gidelim. Şuradan şöyle geçelim. Araba kayıyor. Şu an yüze vardım. Allah. Şu an çok hızlı gidiyorum. Uf. Çok kötü bir takla. Havaya uçtuk. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir takla attık ve arabamız gökyüzüne çıktı ve hala inemedik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım diyelim.